Merhaba arkadaşlar, Masum 155. bölümde bakalım bizi neler bekliyor. Rashi patlattığı su borusunu durdurmaya çalışırken Jigna'nın telefonu çalar. Jigna telefonu meşgule atınca Rashi neden tedirgin olduğunu sorar. Jigna ise erkek arkadaşının birazdan tanışmaya geleceğini söyler. Kokila ise tesisatçıyı arar ve eve çağırır. Bir müddet sonra kapı çalar ve Jigna'nın erkek arkadaşı Samir içeri girer. Kokila onun tesisatçı olduğunu düşünerek terasa gönderir. Samir ise Kokila'nın bu davranışını çok garipser. Samir su vanasını tamir etmeye çalışırken bir kez daha kapı çalar. Bu sefer kapıyı açan isim Rashi'dir. Gerçek tesisatçıyı Jigna'nın arkadaşı zanneder. Teyzem bu adamı nereden bulmuş diye düşünürken adamı aldığı gibi bahçeye götürür ve oturtur. O sırada Rashi'nin yanına Kokila gelir. Rashi gerçek tesisatçıyı göstererek Jigna'nın erkek arkadaşı olarak tanıtır. Kokila resmen duydukları karşısında şoka girmiştir. Hemen Jigna'nın odasına giderek elinden tutup salona getirir. Kokila tesisatçıyı gösterirken Jigna bu adamı asla tanımıyorum der. Tesisatçı da ne evlenmesi ne arkadaşı diyerek kızarak oradan gider. Sonunda Samir salona gelmiştir. Jigna onunla internette tanıştıklarını ve birbirlerini çok sevdiklerini söyler. Kokila Jigna'nın internetten biriyle tanıştığını öğrenince kesinlikle kabul etmez ve Samir evden gider. Jigna ablasına karşı gelir ve ne pahasına olursa olsun Samir'le evleneceğini söyler. Aynı şekilde Ahem de annesiyle aynı fikirdedir. Ahem'in fikrini değiştiren isim ise Gopi olur. Kapı çalar ve Kokila'nın annesi Nani gelir. Büyükanne Nani Jigna'nın evlenebileceğini söyleyerek Kokila hariç evdeki herkesi mutlu eder. Modi evinde düğün hazırlıkları başlamıştır. Aksili Koki Jigna banyodan çıktığında saçının boyasının aktığını görür. Ben şimdi ne yapacağım, bu şekilde nasıl evleneceğim dediği esnada odaya Rashi girer. Rashi karşısında Jigna'yı görünce onu tanımaz ve çığlık atarak odadan çıkmak ister. Jigna Rashi'yi durdurur ve saçının boyasının aktığını söyler. Rashi ise sen hiç merak etme, ben seni bu dertten kurtaracağım der ve peruk almaya gider. Urmila ise bıraktığımız gibi düğüne çağrılmayınca Kinjal'i dolduruşa getirir. Kokila'nın kimseyi önemsemediğini, hatta kızını bile teyzesinin düğününe davet etmediğini söyler. Kinjal ve Urmila sonunda Modi evine gelmişlerdir. Kinjal kapıdan girdiği gibi teyzemin düğününe beni nasıl çağırmazsınız diye Kokila'ya bağırmaya başlar. Kokila ise saçma bir bahaneyle sadece aile bireylerinin arasında olacağını söyler düğünün. Oysa ki Kinjal de zaten aileden biri.